Arkadaşlar merhabalar, ben Emre Hoca. Uzay Matematik Yayınları olarak 9. haftaya ait olan haftanın bilgisi sorusu paylaşımında bulunmuş olduk. 9. haftanın bilgisi kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma üzerine oldu. Buna ait sorumuzun çözümünü yapmış olacağız. Hemen sorumuza bakalım. Uzun kenar uzunluğu kök 800 cm olan dikdörtgen şeklindeki özdeş defterler aynı masanın üzerine iki farklı şekilde yerleştiriliyor. Her iki durumda da defterler ile masanın kenarları çakışık durumda olup şekil 2'de defter ile masanın kenarı arasında kök 288 cm boşluk kalmıştır. Buna göre defterin kısa kenar uzunluğu kaç santimetredir demiş. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şuradaki kök 800'ü bir kullanalım. Kök 800 dediğimiz kök içerisinde 400 çarpı 2'dir. 420'nin karesi olarak dışarıya çıktığından kök 800 değerimiz neye eşit olacaktır? 20 kök 2 santimetreye. Şimdi biz bunu almışız yatay bir şekilde 3 tane defteri yan yana getirmişim. Bakın 20 kök 2, 20 kök 2, 20 kök 2 olarak 3 tanesini topladığım zaman masanın genişliğini arkadaşlar 60 kök 2 santimetre olarak bulmuş oluyorum. Şimdi şekil 2'ye geliyorum. Tamamı 60 kök 2 olan masamızda sağ tarafta kök 288 santimetrelik boşluk kalmış. Yani arkadaşlar kök 288 dediğimiz 144 çarpı 2'dir. Bu da 12 diye dışarıya çıktığında 12 kök 2 santimetreye gelecektir. Bu durumda arkadaşlar 3 defterin kapladığı uzunluğumuz ne gelecektir? 60 kök 2'den 12 kök 2'yi çıkartıyorum. 48 kök 2 santimetre olarak bulmuş olduk 3 defterin uzunluğunu. Buna göre arkadaşlar bir defteri sorduğumuz için 48 kök 2'yi de 3'e bölüyorum. Cevabımız ne gelecektir? 16 kök 2 geldi. Bu durumda cevabımız D şıkkıdır. Bu çözümle birlikte 9. haftanın bilgisi olan kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemlerine ait olan haftanın sorusunun çözümünü yapmış olduk arkadaşlar. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip ederek destek olabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.